İsterim keşke şu 20'li yaşlardaki, Türkiye'de bir istatistik var çok can yakıcı. Özellikle işte 18 ile 30 yaş arasındaki her 3 gençten ikisi evde oturuyormuş arkadaşlar. Bu çok ciddi bir rakam. Genç nüfusun evde oturması ile ilgili müthiş. Bu insanların aslında dijital hepsi bir KPSS bekliyor. Bilmem ne bekliyorsun kardeşim? Sana vereceği maaş ne? Burada gel, senin yaşındaki gençler ne para kazanıyor gör. Atla buraya. Kendini geliştir. Para kazanmak falan tamam. Çok illa bir problemi olmasın. Neden? Çünkü Yasemin Hanım şimdi kızı ev mi geçindiriyor? Çoluğum var, çocuğum var. Hiç böyle problemleri yok. Bak en güzel para kazanılıp işi öğrenilecek yaş. Bütün gençlere de buradan sesleniyorum. Kendi çocuklarım gibi konuşuyorum. Kendi çocuğuma da aynı şeyi söylüyorum. Oğlum diyorum bak diyorum, öndeki 5 sene boyunca tamamen kendine gelir akıtacak şeyler oluştur. Alanlar oluştur ve odağın burası olsun. Çünkü belli bir alandan sonra, yaş belli nokta ilerledikten sonra, evlilik, çoluk, çocuk, şuna buna falan katıldıktan sonra kafanın üzerinde sürekli bir balyoz var. Kafanı kaldırman öyle kolay olmuyor. Kirasıydı, şusuydu, busuydu falan vesaire. Hayat bu yükler üzerine bindirmedik anlarda esas işini kurup bunlarla ilgili sürekli gelir getirecek akış kurmak kadar güzel bir şey yok. Vallahi destekliyorum Yasemin Hanım. Kızınız gelsin, bütün eğitimlere katılsın.